Bakın şurası Saray Oteli. Şurası cami. Aa bak kuyumcu. Çekmem. Aa şurası Venedik. Aa şurası şu gördüğünüz bir uzun sırık var. Aslında taş. Yuvarlak sarı taş. O da o da arkadaşlar bakın üstünde bir top var. Gerçek Osmanlı topudur. Aslında Venedik'tir. Venedik Kulesi, Venedik topu. Pardon Osmanlı diyorum. Pardon Osmanlı diyorum. Gerçek Venedik şeyidir. Topu. Gerçek. Venedik tekkesi diyorlar. Bakın böyle. Bak şurada yazılar da var şu beyazlarda. Giremem. Yasak. Şöyle. Evet. Aslında arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bölüm üçteyiz. Bölüm üç. İki yarıda kesildi ama neyse. Aslında her zaman bir yönetmen hayata kamera arkasından bakar. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Evet şöyle gidelim. Şöyle. Oo, adamlar bira içiyor. Adamın kulağına üfledik. Evet bakın. Burası da Saray Oteli. Amca seni çekmiyorum. Bakın burası Saray Oteli. Aa burası da şey. Bir tane okulun bankası işte. Aha. En tarihi yere geldik. En güzel tarihi yere. Burası da Saray Camii. Saray Camii. Şöyle. Kemerli bakın eski. Bak saray önü camiymiş pardon. Bakın az çok belli oluyor. Saray önü cami. Bakın. Oha o ne? O ne lan? Pardon arkadaşlar biraz korktum da zenci geldi. Aa bakın şurada minaresi. <laughs> Evet. Şimdi gidelim. Evet, Lefkoşa gezmesi. <laughs> Eve gidiyoruz. Fırın ekmeği aldık tabi. Şurası da bir tane yer.
Restoran. Aa, burası da avukat şeyleri, ofisleri. Mahkemeler de hemen şurada. Böyle. Üf. Yorucu bir gündü gerçekten. İstesem on tane video çekerdim ama. Selam. Evet, on tane video çekerdim ama bir şey değil. Çünkü bir şey olmayana gerek bir şey değil. Burası bet salonu. Geçelim bet salonuna. Oo, kapı açık. Biraz maç görmek isterseniz maç gösterebilirim. İt yarıştırıyorlar. Abi böyle. Arkadaşlar bölüm üçü de geçtik. MahşeR RaP bölüm üç. MahşeR RaP Music Official bölüm üç. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. Burası da bir apartmanın giriş yönü. Daha kestirme olduğu için oradan gittim. Kestik.